1 Temmuz Kabotaj Bayramı kutlamaları gündüz çeşitli etkinliklerle gerçekleştirilirken gecede yemek ve konserle devam etti.
Ediyorum. Hepinize afiyet.
Begon Villa'da gerçekleştirilen yemeğe İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Deniz Üst Komutanı Tuğgeneral Fatih Sezal, Cumhuriyet Başsavcısı Muhammet Emin Ünalan, resmi kurum temsilcileri ile Deniz Ticaret Odası üyeleri ve eşleri katıldı.
Birincideyiz.
Gecenin açılış konuşmasını yapan Deniz Ticaret Odası Başkanı Kemal Kutlu, Kabotaj Bayramı'nın öneminin çok değerli olduğunu biliyoruz. Kabotaj, Türk firmalarının ve vatandaşlarının kendi karasularında rahatlıkla dolaşması ve ticari faaliyetlerde bulunmasıdır, dedi.
Evet, kabotaj biliyorsunuz 98. yılı kutluyoruz. Kabotaj ne demek? Türk firmalarının, Türk vatandaşlarının kendi karasuları içinde yolcu ve eşya taşıması ve ticari faaliyette bulunması. Bu konuda 1937'de Atatürk'ün bir sözünü hatırlatmak isterim. Denizciliği Türk'ün büyük ulusal ülküsü olarak görmeli ve bunu az zamanda başarmalıyız diyor. Fakat bu cümleyi kurarken daha önce bir şeyden daha bahsediyor. Denizciliği sade ulaştırma olarak görmeyin, ticari bir faaliyet olarak görün diyor. İşte denizcilikte ticari faaliyette bulunan arkadaşlar sizlersiniz. Odamız üyeleri oluyorlar. Tersane, gemi, liman, iskele inşa edilecek. Deniz sporları kurulacak, korunup geliştirilecektir diyor Atatürk. Bununla ilgili tersanelerden başlayalım. Tersaneler bugün Türk tersaneleri 5 milyon ton kapasiteye ulaştı. İlk 10'da diyebiliriz. Gemiler, Türk sahipli gemiler 48 milyon tonda. Bu da dünya 12.liği. Gerçi dünya 2.2 milyar ton ama limanlar, 185 adet limanımız var. 520 milyon ton elleşleniyor. Bunun 120 milyon tonu bölgemizdeki limanlar. Aşağı yukarı %20-22'ye tekabül eden bir oran.
Yapılan konuşma sonrasında ise davetliler müzik dinletisi ile hoş bir vakit geçirdi.